Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bu bebek dü- dünyanın en yaramaz çocuğu olarak tanınacak. Bakalım ne olacak. Ak. Ne yapıyorsun oğlum? Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya. E, tamam anladım. Bugün okula gideceksin. Ne? Okula mı başladım ben? Evet. Ama ben daha bir yaşındayım. Daha yeni doğdum. Ya bir şey olmaz. Tam düş peşime, okula gidiyoruz. Oğlum ben burada yüzüyorum. Sen geç okuluna. Tamam anne. O bitiyor. Ya oğlum bir şeye bir yaramazlık yapmasın olmuyor. Git şuradan okuluna. Öğretmenim bize masamız neden birleşik? Ben de bilmiyorum ama yani birleşik yapmışlar. Öğretmenim bu ne? Sınıfımıza cüce gelmiş. Bu yeni arkadaşımız var. Ay kim bu inekler? Bana kim inek dedi? Sıkıntı mı ay? Sende bir tane siyah iğne var mı? Vay. Tamam oynama ne var? Tamam. Bu arada seni öldürüyormuş ha, dikkat et. Ha öldürüyormuş. Dikkat edecekmişim. Öldürmüyor lan. O, o tam tersi ölümsüz yapıyor. Ne? Şimdi bunu parçalıyorum. Hayır hayır. Adam ol. Masanı böyle kırarım. Evet masanızı da kırdım yanlışlıkla ama. Bununkine bilerek kırdım. Bak ilk günden müdüre gitmek istemiyorsun değil mi? İşte müdüre de böyle yapacağım. Gel bak seni ezerim çocuk. Ben seni de kırarım çocuk. Oh. Pışak. Döveceğim şimdi abi. Pışık. Nyah. Nyah. Kafasını patlattım bunun. Sen de gel. Cız. Sen de bana cüce dedin.
Sen de bana cüce dedin işte. Ne oluyor? Yapma yapma. Lütfen yapma. Yapacağım bile. Gel buraya. Uy. Tamam, bunu da hallettim. Şunu da kıyayım şöyle. Hop şiye sende. Ben de mi? Benim adım benim adım Kavanoz Kafa. Benim adım da Melon. Uy. Gel buraya gel gel gel. Şup. O müdüre gidiyorsun ya. Tamam, ben müdür de döveceğim. Oğlum sen ne yapmışsın böyle bütün sınıfı kırmışsın? Ya öğretmenim bana cüce dediler, bebek dediler. Ben böyle her şeyi yaptım, her şeyi. Böyle okulu yıktım resmen. Okulu yıkmadım da sınıfı yıktım. Sizi de yıkayayım mı? Hadi yık, nasıl yıkıyorsun? Bak ama beni okuldan atmayacaksınız. Tamam, atmayacağım. O zaman adam Çince konuşmaya başladı. Gel buraya gel buraya. Vıy. Anne okul bitti. Anne okul bitti. Ben bana değil anneme. Anne okul bitti. Tamam yavrum, gel eve gidelim. Tamam hadi gidelim. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Abi sen patlıcan mısın? Allah Allah Allah. Abi anne bugün öğretmenliği hiç dinleme hiç. Neden yavrum? Bir kuruş çıksın. Ben ona annesine söyleyeceğim. Uy.
Pardon, pardon, pardon. Bir şey diyecektim ama. Pardon. Siz kimsiniz ve evimde ne, ne işiniz var? Çocuğunuz sınıf sınıftaki bütün herkesi öldü. Öldürdü ve sınıftaki bütün masaları ve sandalye sıraları kırdı. Ne? Ben ona gününü göstereceğim, merak etmeyin siz. Oğlum bir buraya gelsene. Tamam anne. Iy. Gel bir gel, ben sana bir şey diyeceğim. Ne diyecektim? Bak seni ilk önce sileceğim. Hadi şöyle göreyim. Puf. Havada siliyorum seni şöyle. Şimdi bir gel. Uy. Seni getirdim hayata. Ne yapacaksın? Beni mi döveceksin? Evet. Beni dövemezsin. Ben ölümsüzüm. Ha, ölümsüzüm. Ölümsüzsün. Bak arkam dönükken sana aa, kanıyor anne. Sivri bir yara vurdun. Bak şimdi. Hı? Tutar. Tuttum bu benim hırsız olduğumu bilmiyorlar. Aa, kafa. Kafam. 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 Aslında bıçak duvara çarpmış. Ee, hırsızın hırsızı gelmiş. Vah. İyi anne ne demiş? Ne oldu anneme? Hastaneye götürmem lazım. Doktor bey, doktor bey. Doktor bey. Doktor bey, doktor bey, doktor. Doktor, doktor nerede lan? Doktor nerede? Doktor, doktor. Doktor bey. Doktor bey. Ya aşağıdan birkaç ses geliyor ama. Ne oldu çocuğum, sen mi bağırıyordun öyle? Evet, annem hastalandı. İyileşti mi? Tam iyileştim, şu iğneyi yapmak lazım. Nesine? Koluna. Tamam. Hangi iğne? İyileştirici bir anne iyileştiriyor.
Hadi lan iyileştir. Beni de iyileştir. Ben, benim de bacağım ağrıyor. Yuppi anne hayata geri döndüm. Bu bir hastalık değil. Sadece ortadan ikiye ayrılmış annem. Peki ya sen? Ben doktorum az. Ben ayrılmam yani. Ben ayrılsam da benim yani böyle ilaçlarım ah. Bir tukar seni. Yine burada hala. Bir daha gelmiyor buraya. Tamamdır oğlum gel. O böylelikle o bir hırsız. Hırsız sen mi öldürdün mü? Yukarıda hırsız o ölüsü var. Evet anne ben öldürdüm. Aslında çocuk yalan söylüyordur. Çünkü geri sarıp izleyebilirsiniz. Orada aslında bıçak geri giderken kafasına geri geliyordu. Ona geri geliyor ve bıçak saplanıyordu. Onu annesini övmek için söyledi. Ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ben iki tane oldu. Bu ne anne ya? Orangutana benziyor bu. Sen şunu orangutan. Allah. Allah. Ya anne kafamı kapattı. Ya on, sen bir git yavrum. Şimdi gel buraya gel. Zzzz. Hanginiz gerçek hanginiz sahte çok söyle. Ay bu sahte. Bu. Ben sahteyim evet. Hmm. Bu neyin ne işe yaradığını bilen var mı? <gasps> İyilik. Yok. İyilik değil. İskelet. Evet, aferin, doğru cevap. Bu yüzden kazandım. Ne oluyor? Ayağım işte. Ayağım kırıldı. Anne ne yaptın bana? Anne ne yaptın? Anne ne yaptın? Annem değil ki. Hayır, o klonla. Evet ben klondum. Ne? Parçalara ayıracağım.
Şak. Uzaya git. Peki peki peki. Anne çabuk yeşil iksiri. Ah. Yeşil dedim, yeşil, kırmızı değil. Kırmızı hayatı döndürmüyor. Harbiden inanmadım buna. Beni iskelete çevirdin. Ben sana artık küstüm küstüm. Gidiyorum ben. Dur oğlum o etsem ben dedi ben dedim ya. Nasıl yani? Evet dedin ya. Aa evet demiştim. Yani o yüzden seni öldürdüm. Ama yanlış söyledim. Çünkü bilmiyordum. Bir insan iğnenin ne işe yarar, bir çocuk iğnenin iş, ne işe yaradığını nereden bilebilir ki? Doğru diyorsun oğlum ama o bence de sahteydi. Ama sen beni sanmadın, doğru. Yani oğlum çünkü çünkü mümküsü yok. Çünkü arkanda hırsız var. Onu öldüreceğim, öldüreceğim. Hırsız gel bu sefer. Ölümden kaçamayacaksın. Hırsız, hırsız. O ne, doktorun kafası kalmış burada. Hmm. Ah, ah, ah. Kafa. Uy, saplandı oraya. Patladı o hırsız. Hmm. O da bir klondu. Bilmeyen ne olacağını bilen bir klondu. Hı? Çocuk. Evet benim. Ne, nereden buldun? Çünkü seni gördüm. Nasıl yani? Nasıl yani? Gel şimdi bak ben, ben oyuncak buldum bir tane. Gel bir beraber oynayayım. He? Eyvah. Joker, tamam hadi gel oynayalım.
İntikamım çok acı olacak. Öf git ya. Demek ki hayatı geri döndüm. Bu sefer elimden kaçamayacaksın. Hayır, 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 ne oluyor? Bak seni yatarken bile kontrol edebilirim çocuk. Nasıl yani? İyiyim. Elim, kolum. Bak yoksa seni de bebek yaparım. Bebek mi? Hayır yapma. İyi tamam, o zaman öleceksin. Başka çare yok. Aktivite. Ups. Hmm. Oradaydı. Ne oldu oğlum, yarım saattir böyle kendi kendine konuşuyorsun. Aa! Timsah Hulk gel buraya. Bu, bunu istemedim. Gitsin bu ya. Bir işe yaramıyor. Sanki ben kolsuzum. Oğlum beni iyileştirmem lazım. Hiçbir şeyi dünyadan silmek lazım. Evet, yutkundun mu? Çünkü yutkunma zamanı geldi. Wow! Evimize ne cüretle girersin lan sen izinsiz. Anne bu dünyanın en güçlü. Bu hapishaneden kaçmış o. O.
Bak böyle hesaplandım. Oğlum sen o silahla sık. Anne sana gelir. Ya baba böyle mi? Eyvah! Oğlum ne yaptın? Ben böyle demek istemedim. Ey. Zukar ilacım var. Mezukur dap da bir dap da bir dap da bir dap. Ve bunu iyileştirdikten sonra oyun bitecektir. Yani video bitecektir ama konuşamadım. Anne seni hemen iyileştiriyorum. Merak etme. İğnesi var yanımda. Götüne böyle götüne götüne götüne. Tamam. Oh. Sanırım bir şeyler. Ay yaşasın. Hayata geri döndüm. Hayata geri döndüm. <laughs> Teşekkürler oğlum. Gel gel anne. Dur bir dakika. Videoya ne oldu? Videoya evini köyü oldu galiba. Ka- karşına Red Bull çıktı. Anne karşımda Red Bull var. Ah. Kırdım topu. Onun topu nasıl kırdın ya? Saçmalama. Hırsız parçalara ayrıldığına göre bu video burada ne olsun oğlum? Bitsin. Bas şuna bas. Tamam.